Büşra, e, hep aslında söze başlarken demiştik ki dosta güven verecek, düşmana korku salacak Bayraktar Akıncı tiha, artık onları terörle mücadelede göreceğiz. Ve e, aslında bugün hep e, askeri Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde e, bundan sonra yer alacak. Ve Selçuk Bayraktar da söze başlarken demişti ki biz askere artık teslim ettik demişti Akıncı. Hemen şimdi ben sözü bundan sonra Selçuk Bayraktar'a bırakacağım. Çünkü gururlu, özel bir gündü bugün. Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar yanımızda. Efendim ilk olarak günün şöyle bir özetini alalım. Nasıl da heyecanlı bir gündü. Bizler için gurur verici, sizler için de heyecanlıydı.
Tabii bir taraftan AKINCI güvenlik güçlerimize teslim oldu. Bir taraftan da ilk eğitim gören, altı aydır eğitimleri devam ediyordu.
Hı hı.
Kursiyerlerimiz, güvenlik güçlerimizin kursiyerleri mezun oldular. Dolayısıyla iki kutlama bir aradaydı. Epey bir hazırlık yapıldı törene ama hepsine değdi herhalde. Akıncı'yı artık askere uğurlamış olduk. Zaten bizde askere uğurlama biliyorsunuz böyle davulla zurnayla olur.
Evet.
Biz de Akıncı'ya öyle bir e, uğurlama töreni yaptık.
Bugün oldukça coşkuluydu. Peki efendim şimdi biz saya saya bitiremedik aslında Akıncı'nın özelliklerini, ancak sizin ağzınızdan da duymak isteriz. Çünkü aynı zamanda ilklerin de e, hitap ediyor kendisi. Sözü size bırakıyorum.
Tabii AKINCI e, yüksek irtifa, uzun süre havada kalan ve çok geniş bir yelpazede görev yapan insansız hava aracı. Dünyada da bu teknolojiye sahip, bu sınıfta insansız hava aracı yapan sadece üç ülke var. Ülkemizde artık tabii bu teknolojide e, Dünya Ligi'nde ilk üç arasında diyebilirim. AKINCI altı ton kalkış ağırlığına sahip, bir buçuk ton faydalı yük kapasitesine sahip. E, ülkemizin geliştirdiği, son dönemde geliştirdiği özellikle çok gelişmiş akıllı mühimmatlar üzerinde de görebilirsiniz.
Hı hı.
İşte yerli TÜBİTAK'ın geliştirdiği seyir füzesi, bunun yanında e, diğer Roketsan'ın geliştirdiği tüm yerli mühimmatları, e, bütün mühimmat ailesini, hatta hava hava füzeleri dahil hepsini kullanabiliyor. AKINCI bizlerin tasarladığı, mühendislik ekibimizin tasarladığı bin beş yüz kişilik gencecik bir ekipten bahsediyoruz bugün. Ekranlara da yansıdı. E, yüzden fazla bilgisayardan oluşuyor. Bunun yanında bütün elektroniği, bütün e, aerodinamiği, bütün mekanik aksamını bu gencecik e, ülkemizin e, pırlanta beyinleri tasarlıyor. E, onlar için de tabii hepimiz için e, bu tören çok anlamlıydı çünkü yıllardır e, mücadele ede ede sabahlara kadar çalışa çalışa e, yani bir anlamda iğneyle kuyu kazar gibi veya işte incecik çok detaylı bir nakışı işler gibi her aşaması tasarlandı, her unsuru tasarlandı. İşte mekaniğinden aerodinamik aksamına, yine e, gövdesinden elektronik aksamına e, tümüyle e, Türk mühendisinin e, yüzde yüz milli tasarım e, ve insansız hava araçlarında da ülkemizin yaptığı en gelişmiş ana silah sistemi AKINCI.
Hı hı.
Geliştirdiği, bugüne kadar tarihinde geliştirdiği en gelişmiş ana silah sistemi.
Zaten bir e, aslında sözünüzde de iki bin beş yılındaydı hatta, yeter ki imkan verilsin Türkiye dünya listesinde yerini alacak demiştiniz ki bugün de o üç ülkenin içerisinde olduğunu görüyoruz. Peki siz isimleri seçerken de baktığımızda önceki projelerde de yer almıştık. Cezeri'nin ismini konuşmuştuk, tartışmıştık. AKINCI ismine değinecek olursak AKINCI isminin hakkını verecek dediniz.
Evet.
Peki.
Ee, AKINCI ismini Savunma Sanayi Başkanlığı aslında seçti. Programın ismi olarak e, AKINCI koymuşlardı.
Hı hı.
Tabii bizim de bu isim çok hoşumuza gitti ve uçağın ismini de AKINCI koyalım dedik. Çünkü AKINCI e, tarihimizde de çok e, önemli bir figürü, bir karakteri temsil ediyor aslında. En önde giden, fütursuz, cesur, korkusuz.
Hı hı.
E, bir anlamda Akıncı'nın da biz e, o ruha sahip olmasını istediğimizden e, ve o görevler için tasarlandığından e, ismi de çok kendisine yakıştı. İnşallah e, bugüne kadar e, bin yüze yakın eğitim sortisi yaptı. Tabii birçok e, denemelere, en sert koşullarda denemelere tabi tutuldu kalifiye olması için.
Hı hı.
E, ilk, ilk uçuşunu iki bin on dokuzda yapmıştı. iki bin on dokuzun Aralık ayında. O günden bugüne bir yandan seri imalatı, bir yandan kalifikasyon ve geliştirme süreçleri devam etti. Tabii o geliştirme süreci aslında en uzun süren süreç. E, biz yaklaşık dört yıldır bu projeye çalışıyoruz ve Bayraktar T B ikiden gelen bütün birikimlerimizi de aktarak, aktararak, yani bilgi birikimini de aktararak bu uçağı tasarlıyoruz.
Hı hı.
E, şu anda da e, seri imalatı ve bir yandan e, diğer e, elektronik harp, elektronik destek gibi e, projenin devam eden aşamaları da e, bu özellikleri de geliştirilmeye devam edecek.
Peki efendim, AKINCI ülkemize ne katacaktır?
Ülkemize e, Bayraktar T B iki SİHA'ların ve e, bunun yanında biliyorsunuz insansız savaş uçak, insansız hava araçları, insanlı uçakların yapamadığı birçok önemli görevi yapıyor. En başta keşif görevini yürütüyorlar.
Hı hı.
Bir kere saatlerce, çok uzun saatler havada kalabiliyorlar ve e, hava savunma tehdidinin olduğu veya bunun yanında e, başka tehditlerin olduğu, hava hava tehditlerinin olduğu görevleri çok daha e, düşük riskle yapıyorlar. İçinde insan olmadığı için. AKINCI tabii bu insansız hava araçları arasında en üst sınıf bir anlamda, yani muharip insansız hava araçlarındaki en büyük sınıf.
Hı hı.
Yani bir buçuk ton faydalı yük kapasitesiyle e, çok farklı konfigürasyonlarda, çok farklı görevlere, çok farklı görev yükleriyle çıkabiliyor. Sadece hava yer görevleri değil, e, elektronik harp görevleri, elektronik istihbarat görevlerine de çıkabiliyor. Yani bir anlamda sadece e, optik keşif değil, yani kamerasıyla bakarak keşif değil, e, sinyal keşfi, e, işte radarların yerini tespit etme, e, radarların yerini, yani binlerce bir örnekle anlat, anlatacak olursam, binlerce kilometre öteye gidip, siz yani bir istasyonda oturuyorsunuz diyelim ki bir odada, bir harekat merkezinde.
Hı hı.
Akıncı'yı otomatik bir şekilde tuşa bastığınızda pistten kaldırıp binlerce kilometre öteye gönderip, gönderip ondan sonra üzerindeki seyir füzesiyle gideceği yerdeki hedefe de çok yaklaşmadan yüzlerce kilometre öteye füzesini fırlatıp, o da akıllı bir sistem. Bütün mühimmatlar bu arada Roketsan, TÜBİTAK'ın geliştirdiği, Aselsan'ın geliştirdiği mühimmatların hepsi aslında onlar da birer robot gibi akıllı mühimmatlar.
Hı hı.
O göreve yönelik işte seyir füzesini fırlatıp binlerce kilometredeki hedefe dört yüz kilometre öteden yakınına gelerek üç yüz kilometre veya işte menzili hangi ölçüdeyse görevi yapabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
AKINCI bütün bu karmaşık görevleri, hatta bir anlamda savaş uçaklarıyla, insanlı savaş uçaklarıyla yapamayacağınız görevleri e, insani risk barındırdığından hepsini yapabilecek bir platform.
Hı hı.
Ana silah sistemi diyebiliriz.
iki bin on dokuz yılında Teknofest'te biz Akıncı'yı ilk kez sahalarda görmüştük ve oldukça da ses getirmişti. Sadece Türkiye medyasında değil, dünya medyasında da yankı buldu.
Evet.
Ee, peki talep var mı? Öncelikle bugün artık Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ancak dünyada ülkelerden şu anda oldukça taleplerin olduğunu biliyoruz. Akıncı için durum nedir?
Ee, Bayraktar T B iki tabii şu anda e, bütün dünyadan çok ciddi talep var.
Hı hı.
Akıncı bir üst sınıf e, insansız hava aracı sistemi olduğundan e, ona açıkçası ilgi daha fazla. Ama biz tabii öncelikle e, hem uçağı geliştirme sürecimizin tamamlanmasını bekledik. Bu talepleri e, e, hemen olumlu dönmedik.
Hı hı.
E, ama ona da yoğun ilgi var diyebilirim. Ve olacağını da değerlendiriyorum.
Hı hı.
Çok daha fazla ilgi olacağını da değerlendiriyorum.
Peki son olarak efendim, e, halen devam eden projelerin olduğunu biliyoruz. Bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da uçak gemiden bahsetmiştim. E, kısa mesafede iniş yapan, evet, inip kalkacak insansız hava araçları var.
Uçak gemisine inip kalkacak. Evet.
Onlar ne durumda peki? E, bir de onlara dair bir bilgi paylaşırsanız.
Ee, Bayraktar T B ikinin bir büyük boyutunda, tabii Akıncı'dan ufak e, bir platformumuz, Bayraktar T B üç dediğimiz bir platforma çalışıyoruz.
Hı hı.
E, onda da e, tabii bütün e, birikim, yani bu uçak dediğimiz aslında robot, dijital bir robot gibi. İçindeki o bilgisayarları tasarlıyorsunuz. Ondan sonra gövdesini imal ediyorsunuz. Ve o bir anlamda o, o gövdeye e, hayat veriyor. Yani otomatik bir robota dönüyor. E, Bayraktar T B ikiden ve Akıncı'dan geliştirdiğimiz birçok teknolojiyi kullanarak Bayraktar T B üç bir anlamda sadece gövdesini tasarladığımız bir uçak.
Hı hı.
E, o gövdeyi tasarladığınızda, e, tabii burada en önemli özelliklerinden biri şu ana kadar dünyada yapılmış e, kısa pistli gemilerden kalkıp binilen sabit kanatlı bir siha platformu yok. Bayraktar T B üçü özel kılan o. Ve bu muharebe doktrininde aynen işte Karabağ Harekatı'nda e, Türk Silahlı Türk Silahlı Kuvvetleri nasıl ki bütün dünya tarihine geçecek şekilde e, SİHA'larla kazanılan ilk savaş diye geçtiyse, bir anlamda gemiden, yani kendi gemimizden, T C G Anadolu, Anadolu'dan böyle platformun dünya tarihinde ilk kez görev yapabilmesi e, muharebe doktrininde ciddi devrim yapabilecek e, bir husus.
Evet.
E, o anlamda o proje çok heyecanlı. Tabii kısacık bir piste inip kısacık bir pistten kalkması gerekiyor ve gemiye minimum modifikasyonla yap- yapılacak. Neredeyse gemiye hiç modifikasyon yapılmadan e, bu kabiliyete sahip olacak. Neredeyse yani e, çok minör düzeyde diyebilirim. E, bunun yanında o, o çalışmayla birlikte ve Akıncı'dan sonra insansız savaş uçağı projemizi, Muharip İnsansız Uçak Sistemi M I U S'un e, açılmış hali, ona da devam ediyoruz. Tabii o da Akıncı'dan getirdiğimiz birikimle, bir anlamda Akıncı'nın bilgisayarlarıyla e, gövdesi tasarlanan, e, savaş uçaklarıyla benzer profilde uçan, benzer görev zarfında uçan, yani yüksek süratli ama insansız, insansız olmasının çok büyük avantajları var tabii.
Hı hı.
E, bir pilotu hava savunma sahasına e, yani iyi, iyi savunulmuş bir sahaya, bazen gelişmiş silahlarla, çok gelişmiş hava savunma silah sistemleri var biliyorsunuz. E, sokmanız her zaman mümkün olmuyor. Hatta çoğunlukla e, çok tehlikeli oluyor bu görevler.
Hı hı.
Kaybı göze almanız gerekiyor ama insansız hava aracı olduğunda e, zaten içinde insan olmadığından çok daha e, cephenin bir anlamda ön hattın gerisinden e, muharebe yapabiliyorsunuz.
Evet. Hı hı.